Efendim merhabalar, atölyeme hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda 6 parçalı temel kalıp çalışmıştık, etek kalıbı çalışmıştık. Kalıbından hemen sonra parçaları ayıracağımızı bir sonraki videoda göstereceğimizi söylemiştim. Evet, şu anda parçaları ayırdım. Ön ve arka yan olarak. Aslında ölçü ve görüntü olarak her ikisi de aynıdır ama ben burada bütün parçaları kumaş üzerine yerleştirip kumaş ölçüsü vereceğim için hepsinin de kopyasını aldım. Burada önce bir şablonla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şablonda tüm parçalara birer santim pay veriyoruz. Tabii ki kumaş katı yazan yerlere pay vermiyoruz. Çiziyorum. Tüm yan dikişler ve bellere birer santim pay veriyoruz. Hemen yazıyorum ben. 1 santim, 1 santim. Eğer tabii ki birini dikecekseniz, prova edecekseniz bunu 1,5'a da çıkarabilirsiniz. Şu anda ben standart ölçü olarak 1 santim yazıyorum. Bellerde 1 santim. Kemer parçamızın da her yerine birer santim veriyoruz. Burada farklı olarak sadece etek ucuna uzun yapacaksanız 2, 2,5 ama biraz daha böyle diz altı diz yapacaksınız. Kloş etek olduğu için hafif çan bir görüntü oluşturduğu için ben payın 3 veya 4 santim olmasından yanayım. Neden? Hemen açıklayayım. Etek ucu aşağıya doğru, o etek ucunun katlama payı ne kadar ağır olur ve daha net bir şekilde çekerse görüntüsü daha güzel oluyor. Tabii ki hemen overlock'ta verip katlanabilir de. Eğer varsa tela, yapıştırıcı telayla katlayabilirsiniz. Bunlar tamamen tercih. Ama 3-4 santim verip rahatlıkla arkaya katladıktan sonra eteğin duruşu çok net ve çok şık olabiliyor. İkinci bir farklı ölçümüzü fermuar vereceğiz. Ön ve arka ortası kumaş katı olduğu için fermuarımızı mutlaka yan dikişlere çalışmalıyız. Geçen videomda da söylemiştim, bir önceki videomda. İster sağ ister sol tarafa şöyle rahat kullanım için. Eğer sol elinizi kullanıyorsanız sağ tarafa, sağ elinizi rahat kullanıyorsanız sol tarafa yapmalıyız. Hocam standartı nedir bunun? Tabii ki insanımızın geneli sağ elini rahat kullandığı için sol yana fermuar çalışmaktan yanayım. Şöyle kumaş Yerleştirirken kalça düşüklüğü ölçümüzü esas alarak ben sol yan olarak fermuar yerinin işaretlenmesini istiyorum. Fermuar boyumuz değişiyor olabilir. Videoma kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Ev ortamında video çekimi yapınca kapı açılmalar, seslenmeler bunlar oluyor. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Zaman zaman pat diye anne neredesin, orada mısın diye sesler de duyabilirsiniz. Evet, fermuar için pay söyleyecektim. Belden kalça düşüklüğü işaretlediğim yere kadar, kalça düşüklüğü hattına kadar 2 santim pay veriyoruz. Yani şu şekilde 2 santim hemen burada vereyim ben. Sol yana. Bunu illa kalıpta vermek zorunda değilsiniz. Kumaşta da verebilirsiniz. Şuradaki 1 santimle nasıl yapacağız derseniz hemen onu da ben şu anda çizerek göstereceğim size. Pistolemi yerleştiriyorum. Pardon, sesten dolayı. Burada bir santimlik yer belirleyip şuraya kadar geliyoruz. 2 santim olarak kalça hattına kadar. Şöyle göstereyim. Bakın şuraya kadar geldim. Burada 1 santime düşüyor olmam gerekiyor. Etek ucuna kadar. Şurayı şöyle hafif eğik bir şekilde tamamlıyoruz. Beli ne yapıyorum? Hemen şu şekilde gidişine göre çiziyorum. Buraya 2 santim. Aynı şeyi buraya da yapacağım tabii ki. Sol yan olarak en son karar verdik. Evet, kalça hattına kadar 2 santim tamamladıktan sonra etek ucundaki 1 santimi, pardon, yan dikişteki 1 santimi etek ucuna kadar çizip şuradaki şu verev ya da eğik dönüşü tamamlıyorum. Beli burada biraz yüksek oldu. Şöyle tamamlıyorum. Burası da 2 santim. Fermuar diyelim içine.
Ekran görüntüsü alırsanız eğer daha sonra çalışmanız çok kolay olacak. Dediğim gibi diğer yerlerine birer santim, etek ucuna 3-4 santim vererek şablonumuzu tamamlayabiliriz. Hemen şablonumuzu tamamladıktan sonra çıtlar almalıyız. Nasıl çıtlar alacağız? Çıt demek karşılaştırma. Yani eşdeğer parçasında dikişten önce karşılıklı koyarken denk gelmesini hemen kalça düşüklüğü bizim için çıtlarımız olsun. Şöyle. Bunların denk gelmesi zaten burada pay var. Hatta eğer kumaşınız çok esnek, zor dikişli ise şu aralarda da çıtlar alabilirsiniz. Tabii eşit boylarda şöyle küçük noktalar alabilirsiniz. Payına göre bunları dikerken karşılıklı gelmesini sağlayacaksınız. Ben şu anda şunlara da şablon payı vereceğim. Daha sonradan direkt kumaşa yerleştirmek için kumaş keseceğim. Evet, kalıplarımız hazır. Kumaşların tersini düzünü de öğrendiğimize göre şu anda sıra geldi yerleştirmeye. 4 parça kalıbımız var. 2 tane ön, 2 tane arka. Kaçar adet keseceğimizi mutlaka kalıpların üzerine yazmalıyız. Arka orta kumaş katı olduğu için 1 adet. Arka yan kumaş katı yok. 2 adet. Hatta yanına şu şekilde makas işareti bırakmamız daha sağlıklı olur. Çünkü kalıbımızı her zaman biz kesmiyoruz. Bir kalıp sizin dışınızda biri tarafından alınıp herhangi bir soruya, herhangi bir şu nasıldı gibi bir kafayı meşgul eden bir şeye yol bırakmadan direkt kumaşa uygulanıp kesilebilmeli. Çünkü üzerinde her türlü açıklama olabilmeli. Ön yanda yine aynı şekilde 2 adet kesilecek, 2 parça. Aynen arka ortada olduğu gibi ön ortada kumaş katı olduğu için 1 adet kesilecek efendim. Evet, bunlar bizim kalıplarımız. Kalıbı çıkardıktan sonra kumaş hesabı yapıyoruz. Önce kalıbımızı hazırlayıp sonradan kumaşımızı hesaplıyoruz. Ne kadar kumaş gidecek diye. Kumaş hesabımızı şöyle yapıyoruz. Öncelikle ürünümüzün boyunu Hesaplıyoruz. Ürünümüzün boyunu aldıktan sonra bu bir etek olur, pantolon olur, elbise olur, hiç fark etmez. Boyunu aldıktan sonra dikiş paylarını ilave ederek yine her ihtimale karşı artı 10 veya 15 santim kesim hatası olur. Aldığımız yerdeki satıcının bir kesim hatası olabilir veya kumaşta herhangi bir şey çıkar. 10-15 santim de artı katarak biz kumaşımızı hesaplıyoruz. Şu anda ölçerek hesaplayacağım. Evet, kalıbımın boyunu ölçüyorum. Boydan. Hatırlarsanız biz 6 parçalı etek kalıbımızı 60 santim boyunda çizmiştik. 1 santim beline şablon payı, 4 santim de etek ucuna şablon payı verdim. Dolayısıyla boyu 65 santim oldu. 65 santim boyunu hesaplayarak çiften kumaşta boy artı 15 hata payı, tek en kumaşta çiftenle göre 2 katı 65, 130, yine 15 santim hata koyuyorum. 145 veya 1,5 metre bize teken kumaş lazım olur.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda 6 parçalı eteğin kumaşa serimini, kesimini ve bitmiş halini minyatür manken üzerinde göreceğiz inşallah. O zamana kadar abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Hoşçakalınız efendim.